Kazandırıp göndereceğiz. Ortaokul velileri, ergenlikle alakalı şimdi buraya virgül koyuyorum. Buna bağlayacağım. Olayı buna bağlayacağım. Burada bir virgül koyacağım. Ergense, konumuz ergense iki şeyi ezberlemenizi istiyorum. Bu çocuk ergen mi? Evet. İki şey ezberleyeceksiniz. Bir, ilk defa duyacaksınız, şaşıracaksınız. Bir, bütün ergenler. Ama şunu söyleyeyim önce. Hep bana soruyorsunuz. Hocam, hocam bir şey sorabilir miyim? Buyurun. Bu ergenlik ne zaman bitecek? Arkadaş ne kadar meraklısınız siz. Cevap veriyorum. Haziran yirmi iki. Heh. Bitecek, o gün bitecek. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Ergenliğin başlangıcını tıp belirler, çıkışını anası belirler. Bitti. Anası düzgün bir kadınsa ergenliğin dadından yenmez. Anası sıkıntılı birisi ergenlik büyüdükçe büyür. Hocam niye bize bağladın ki hemen konuyu iki dakikada? Hemen nasıl bize, ne ara bize geldi konu gene? Onu da söyleyeyim size. Araya parça atayım. İlk defa duyacağın şeyi söyleyeyim. Bütün babalara diyorum ki kameraya çektiniz ya şu anda. Kocanızı izletin. Kesinlikle izletin. Babanın yapması gereken bir şey var. Bugünkü parolamız neydi? Neydi? Disiplin. Başka bir şey yok. Disiplin. Bütün her şey bunun üzerine. Bugünkü parolamızın üzerine aşıyorum. Baba geldi eve. Kapıdan içeri girdi. Çocuk uyumuş. Baba geç geldi, çalışıyor. Adam rızkı için uğraşıyor. Çocuk uyumuş. Vurmuş kafayı yapmış. Ama hiç önemli değil. Oda toplanmamış, bir şey yapılmamış. Hiç önemli değil. Babadan istediğim şey şu. Baba, çocuk uyuyor. Hiç uyandırmasın onu. Kıyamam kuzuma ben. Bırak uyusun. Ölürüm ben ona. Çocuğuna mektup yazacak. Bütün kocalarınızı bunu izletin. Çocuğa mektup yazsın. Ortaokul çocuğu, lise çocuğu. Sevgili çocuğum, dün gece senin odana geldim. Seni öpecektim. Odan o kadar dağınıktı ki seni bulamadım. Yarın gene geleceğim. Odan gene dağınıksa seni acayip öpeceğim. İmza baba. Bunu yazsın ya. Bunu yazsın. Bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Hiçbir işe yaramıyor. Ya baştan söyleyeyim. Senin çocuk, aha babam çok komik ya. Yemin ederim çok komik dedi gitti. Hiç önemli değil. İlk gün hatası olmaz. İkinci gün gelecek. Baba geldi. İşte burada ergenliği bitiren neden anne tam göreceksiniz. Neden annenin olduğunu tam cuk oturacak. Baba geldi. Özkan Hoca'yı dinlemiş. Disiplin aşırı derecede önemli dedi. Kırmadan, incitmeden disiplini sağlayacak. Baba geldi. Muhittin, yavrum kuzum, Muhittin'im kalk oğlum. Muhittin'im kalk oğlum. Gece on bir. Muhittin kalkıyor.
Baba saat kaç baba saat? Baba on bir, niye kaldırıyorsun baba beni ya? Yavrum dün sana bir şaka yaptım, o kağıdı buraya atmışsın, kargo getirmemiş anladığım kadarıyla sana tam olarak. Yani ödevini de yapmamışsın kuzum, öğretmenler bu konuda biraz sıkıntılı. Rica ediyorum kalk hemen şimdi, elini yüzünü yıka. Kalk yavrum, ödevini yapacağız, odayı toplayacağız. Kalk yavrum kalk. Bu esnada saçma sapan bir şey olacak. Ne olacak? Anne gelecek. Ne oldu? Bu ne oldu? Evet ne oldu? Allah aşkına ne oldu? Ne, ne dersi? Allah aşkına Mehmet ya, gece gece ders mi olur? Nereden geldi aklına ya? Babalığın şimdi mi geldi aklına? Konumuz ders. Bir süre sonra emin ol senin de karının bu kadar da amcaya gelecek. Fen bilgisinden ne ara oraya geldik biz? Arkadaşlar sana ne? Sana ne? Kadın sana ne? Sen annesiysen o da onun babası. Siz bırakmıyorsunuz ki babalığı becersin. Siz o kadar çok kolluyorsunuz ki. Peki şey şu. Senin adam ya tamam bırak. Geç. Tamam yatıyorsa yatsın. Dedi gitti içeri. Senin çocuk uyudu. Sabah kalktı. Hiçbir şekilde okula gitti. Derse girdi. Ne ders var, ne ödev var. Hiçbir şey yok. Ama öbür çocuk gariban uyumadı. Hanım sen içeri geç. Hanım gözünü seveyim ne olur. Bundan dolayı seninle tartışmayayım. Seni zaten seninle evlenene kadar seni zor buldum. Allah aşkına geç içeri. Gel yavrum kalk. Hadi kuzum gel. Boş ver, hadi gel. Anan şey yap gel yavrum. Hadi kalk ödevini bitireceğiz. Dedi ikincisi. Bu çocuk sabah okula gitti. Uykusu var. Ama öğretmen sordu. Kim ödevini yaptı? El kaldırıyor. Öğretmen sordu. Bunu tahtada kim yapacak? El kaldırıyor. Öğretmen sordu. Bunu kim öğrendi? El kaldırıyor. Hangisini tercih edersin? Uykusu zaten biz yeteri kadar tembel bir milletiz. Fazlasıyla tembel bir milletiz. Bu çocuk ödev yapmadan uyursa tembelliğini katmerleştirir. Neyi koruyorsun sen? Hayır. Baba uyandıracak o çocuğu. Baba o çocuğu uyandıracak ve anne karışmayacak. Annenin karışacağı yer var ama burası değil. Asla burası değil. Annenin karışacağı yer de şurası. Sigara içiyor ergen. Anne bunu fark ediyor. Anne bunu biliyor. O çocuk sendense kesinlikle bilirsin zaten. Yani kesinlikle ben oradan anlarım. Bu çocuk senden mi? Başka bir yerden mi aldın anlarım oradan. Anne sigara içiyor. Saklıyor. Babadan saklıyor. Babası duyarsa öldürür. E çocuk sigaradan geberiyor. Önemli değil. Babası da. E çocuk gerçekten ölüyor. Bildi ölüyor. Ya ölsün önemli değil. Babası da. Ya şaka mısınız siz ya? Yapacağın şey çok basit. Adam eve geldi mi geldi. Kapının kenarında durun. Biraz zeki olalım ya. Hep beraber zeki olalım ya. Baba geldi içeri. Kapıdan içeri girdi. Seni söylememen gerekiyor. Çünkü bir tek sen biliyorsun. Baba öğrenirse kesin sen söylemiş olacaksın. Çocuk sorarsa anne yemin, sen de ki yemin ederim ben bir şey söylemedim de. Yalan olmaz. Baba içeri geldi. Bir tane kalemle bu işi halledersin. Hareket şu. Çocuğun odası orası. Baba. Hareket şu.
Bunu baba anlar. Anında anlar. Yani anlamıyorsa ne olur? Elin safıyla mı evlendin? Yani buna ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Hareketi ne? Ne hareketi bu? Allah aşkına Mersin'de başkasını bulamadın mı? Yani en safıyla mı evlendin? Ne yapıyorsun sen? Özellikle dönüp baktığın zaman da şu hareketi yapacaksın. Şu hareketi. Senin adam da gidecek çocuğun elini öpecek. Elini. Taktik bu. Gel yavrum gel. Kurban olurum gel. Oh kuzum benim. Seni çok özledim Allah'ım. Bir de öbür elini. Oh ölürüm ben sana. Ölürüm. Sigara içenlerin parmak arası kokar. Ne yaparsanız yapın kokar. İstediğiniz kadar yapın kokar. Kesinlikle kokar. Ama şunu anlamıyorum. Kontrol eden var. Yok bende kokmuyor. İçiyorum ben. Koku sana gelmez ki. Yanındakine koklat. Veya bir okul aile biri dursun kokladı kokladı çıkın sırayla. Kimin kokladığını söylesin orada. Arkadaşlar sigara içen burası kokar. Üstü olsa arkadaşım içti dersiniz. Ağız olsa gece koklama gerekiyor. Genizden kesin kokuyor. Çok pis kokuyor. Ama sigara içenlerin burası kokar. Elinizi istediğiniz kadar yıkayın. O koku oraya siner. Özellikle oradan anlarsınız. Ve kesinlikle müdahale edeceksiniz. Her neyse konumuza tekrar geri dönelim. Ergenlikte göreceğiniz bir hastalık var. Bütün ergenlerin olduğu bir hastalık var. Bütün ergenler budur. O da bipolar. Bunu öğrenin. Bipolar. Bütün ergenler bipolardır. Bütün ergenler bipolardır. İstisnasız, tartışmasız bipolardır. Bipoların öbür ismi mani depresiftir. Bunu öncelikle öğrenin. Mani depresif. Mani depresif. Yani inişli çıkışlı. İnişli çıkışlı. Bir gülüyor bir ağlıyor. Bir gülüyor bir ağlıyor. Bir söz veriyor, yemin ediyor sözünde durmuyor. Ergen bu şekildedir. İşte bunda sağlayabileceği şey disiplindir. İki, iki. Ama şurada bir şey göz ardı etmeyin. Eğer ailede bipolar varsa çocuğa genden geçer. Kesinlikle geçer. Bunun kan testi var. on yedi yaşından sonra kesinlikle yaptırın. Kesinlikle yaptırın. Akıl hastanesine yatan, intihar eden tek hastalık budur. Depresyondakiler hiçbir, hiçbiri intihar etmez. Hiçbiri intihar etmez. Bipolardakiler eder. Çok çok intihar eder, haberiniz olsun. İki, hedonizm ergenlerde. Hemen onu da göstereyim size. Hedonizm. Bütün erkekler yavaş yavaş çıkıyor. Hayırdır abi? Söyle. Geliyorsun, geri geliyorsun. Ha? Tamam, hadi çabuk gel. Erkekler çıkınca dedim bana bir sürpriziniz mi var? Kadın kadına böyle oturacağız.
Matine gibi mi söylüyoruz? Müdürümü de çıkartalım o zaman. Yok ya çıkma, kıyamam. Hedonizm. Hedonizm hazcı demek. Ergenlerde işte disiplin bu ikisini de sağlıyor. Ne demek hocam, ben hiçbir şey anlamadım. Hemen söyleyeyim. Bugün hiçbir şey halledemediyseniz şunu kesinlikle halledeceksiniz. Çok acı bir şey söyleyeceğim. Çok acı bir şey söyleyeceğim. O da şu. Dünyada iki yüz on beş tane ülke içerisinde başka hiçbir ülkenin yapmadığı bir şey var. Bizimkiler yapıyor. Başka hiçbir ülke yapmıyor. Sadece bizimkiler yapıyor. Çok acı ama çok acı. Çocuğa diyorsun ki git ders çalış. Ders çalışma süresi yanlış. Siz akşam yemeğini yedikten sonra ders çalıştırıyorsunuz. En kalabalık akşam yemeği. Kuru fasulye, pilav, cacık, turşu hepsi orada var. Akşam yemeğini baba yiyor, kalın bağırsak doluyor, rehavet çöküyor, çekyata uzanıyor. Aynı akşam yemeğini anne yiyor, kalın bağırsak doluyor, rehavet çöküyor, kenara oturuyor. Aynı yemeği çocuk yiyor, hadi yavrum geç içeri. E çocuğun kalın bağırsağı var, onda da var. O yüzden hayır. Ders çalışma ilkokulda da, ortaokulda da, lisede de okuldan geldikten bir saat sonra. Ama nasıl? Geliyorum, sırayla geliyorum. Çocuk geldi dersin başına oturdu. Çok acı bir şey söyleyeceğim. Çok ülkem adına utandığım bir şey. Çünkü bunu dünyada başka hiç kimse yapmıyor. Ama ben ülkem adına çok utanıyorum ki bunu sadece Türk, Türk öğrenciler yapıyor. Çok utanıyorum, çok utanıyorum. O yüzden dünyada çok başarısızız. Çok başarısızız. Geldi. Çocuk ders çalışıyor. Kurtuluş Savaşı'na çalışıyor. Aklına arkadaşı geliyor. Alıyor arkadaşına mesaj çekiyor. O kadar hızlı mesaj çekiyor, o kadar hızlı mesaj çekiyor ki sonra koyuyor. Sonra alıyor telefonu bir daha bakıyor. Sonra geliyor. Artık aklı burada. Yandı mı, geldi mi, gitti mi, öttü mü, ne dedi, ne diyecek. Anne geldiğini gördü cebine saklıyor. Anne kapıyı kapatsana, ders çalışıyorum. Anne kapıyı kapat, dikkatim dağılıyor. Anne soğuk geliyor, kapat şu kapıyı. Anne gidiyor, kaldığı yerden devam ediyor. Buradaki abiler beni bağışlasın. Ama çok acı bir şey söyleyeceğim. Senin doğurduğun seninle alay ediyor. Senin doğurduğun seninle alay ediyor. O yüzden biz çok başarısızız. Çok başarısızız. Çocuk sekizinci sınıfa gelmiş hala çarpım tablosunu bilmiyor. Hala bilmiyor. Niye? Çok başarısızız. Hadi bunu tekrar geriye çevirelim. Bir, dünyada teknolojiye en bağımlı üçüncü ülkeyiz. Teknolojiye en bağımlı. Dünyada dizi izleme oranında beşinci sıradayız. Dünyanın tamamında diziye ayırdığımız saat itibariyle beşinci sıradayız. Ne kadar acı biliyor musunuz? Çok acı. Müge Anlı'yı sadece kültürsüzler izler. Kültür seviyesi düşük olanlar izler. Kültür seviyesi yüksek olan hiç kimse ama hiç kimse Müge Anlı'yı izlemez. Ama bizde Müge Anlı çok popüler. Aşırı derecede popüler. Niye? Kültür seviyemiz düşük olduğu için. Hocam ayıp değil mi? Hiç de ayıp değil. Beni sevdiyseniz, birazcık değer verdiyseniz bir sonrakinde öyle şeyler anlatacağım ki daha uygulamalı olacak bir sonrakine gelirsen. Ama bir sonrakine gelirsen Müge Anlı izleyenler gelmesin.
Mümkün değil, gelmesin. Allah aşkına gelmesin. Neden? Çünkü neyle dolarsanız onunla taşarsınız, neyle dolarsanız onunla yaşarsınız. Müge Anlı'yla dolduysan sana verebileceğim hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ben sana şundan bahsedemem mesela. Müge Anlı'yla mı doldun? Şundan bahsedemem sana. Hadi neyden bahsedeceğim? Önce bunu engelleyeceğiz. Hepsini birlikte anlatacağım. Çok isterim ki beni izleyen kim izlediyse, benim kitabımı kim okuduysa, Akademi Özkan Şenol'u kim takip ettiyse hepsinin çocuğu sadece bu tarafa gitsin. Asla bu tarafa gitmesin. Bir daha söylüyorum. Beni kim takip ediyorsa, kim seyircim olmuşsa, kim kitabımı okumuşsa, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin duası var ya, kabrimi ziyaret eden denizde ölüm görmesin diye. Benim de kendi duam bu. İnşallah sizin çocukların hepsi bu tarafa gider. Asla bu tarafa gitmesin. Asla. Peki bu taraf ne? Bu taraf ne? Hemen söyleyeyim. İl Milli Eğitim Müdürü'yle beraber oturuyoruz. Valilikten yazı geldi. İlk defa bakanlık açıklamıştı ama resmi yazı ilk defa önüne o esnada geldi. Nitelikli okullar, niteliksiz okulların belirlenmesi diye. İsmi buydu. Nitelikli okullar, niteliksiz okullar. Sonra millet birazcık itiraz edince ismi değişti. Cismi aynı ama. Tamamen aynı. İsmi şöyle oldu. Sınavla alınan okul, adrese dayalı okul. Bakanlığın sizi kandırdığı bir yer var. En iyi okul eve yakın okuldur. Böyle bir şey yok. Böyle bir, yani gerçekten yok. O yüzden de ki en iyi okul sınavla seçilmiş, alınmış, elenmiş yukarıdakilerdir. Bitti. Bunun tartışması asla yok. O yüzdendir ki ben çok isterim ki hepinizin çocuğu bu tarafa gitsin. Ama hocam buradakiler evlat değil mi? Hepsi benim evladım. Hepsi. Genel müdürümüze şunu konuştum. iki yüz tane buradan çocuk alayım. iki yüz tane buradan